Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün, yani bugün değil de dün sipariş ettiğim gizemli kutu geldi arkadaşlar bugün. Gizemli kutuyu kaç paraya aldığımı söylüyorum arkadaşlar. 10.000 TL'ye aldığım gizemli kutu. Çok değişik yazılar yazıyor bu arkadaşlar. Şimdi sizle birlikte açacağız ve bakacağız içinde ne var diye. Bekle, bir kutunun sesini duyalım. Yani o bile kutu çok güzel bir şekilde gelmiştir arkadaşlar. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Şuradan arkadaşlar duvara şey yapıyorum. Buradan yapıyorum. İnşallah güzel bir şeyler çıkar. Arkadaşlar bu ne lan? Bekleyin arkadaşlar. Bu büyük kutunun içinden sadece Oreo mu çıktı? Arkadaşlar bakın yani ya. Bu kadar büyük kutunun içinden Oreo çıktı arkadaşlar. Oğlum böyle bir şey mi var ya? Abi bir de 10.000 TL'ye aldığım gizemli kutu arkadaşlar. Sadece Oreo çıktı içinden abi ya. Üf, böyle bir şey mi var ya? Arkadaşlar ya. Neyse. Arkadaşlar Oreo da güzeldir. Oreo. Şöyle bir şey gelmiş içinden. Neyse yere at. Arkadaşlar şimdi kapağını kapatıyorum geri. Oğlum pişman oldum ya. Keşke almasaydım. Ben içinden şey çıkacağını sanıyordum. Arkadaşlar. Arkadaşlar neyse ben bunu kapatıp hemen geliyorum. Arkadaşlar devam video yapıyoruz. Şimdi Oreo'yu bir alalım bakalım. Gerçekten Oreo mu? Arkadaşlar Oreo'muş. Oreo hem de yazıyor. Arkadaşlar inanmıyorsunuz siz ama bak sesi yani bile çıkıyor. Sesi yani bile çıkıyor. Bak açılmamış da. Bak açamıyorum bile daha. Yani Oreo güzel. Bu arada bunu Avusturya'dan sipariş ettim. Yani Avusturya değil de Çin'den. Ben nereden sipariş ettiğimi bilmiyorum. Buradaki yazıyı okuyabilenler nerede lan? Ha, şuradaki. Buradaki yazıyı okuyabilenler arkadaşlar yoruma yazsın. Yoruma yazın. Abi burada bir şey yazıyor diye. Ben ne yazıyor burada hiç bilmiyorum. Neyse arkadaşlar öbür videoda görür. Hop bir şey demeyi unuttum arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.